Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sancaktepe ilçesinin Sarıgazi semtinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isteriz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Devlet Bahçeli karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz?
Devlet Bahçeli'ye bir şey soramam çünkü neden? O artık yaşlandı, hani bir soruma karşı bir cevap vereceğini sanmıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
M H P lideri Devlet Bahçeli şu an karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz?
Aslında çok önemli bir soru sordunuz. Ee, söylenecek e, çok fazlasıyla bir soru var ama ben sadece şunu sorabilirdim. Bir siyasi partinin liderinin dün söylediğiyle bugünün söylediğinin arasında yüzde yüz bir farklılık oluştuğunda çok somut bir şey olmalıdır bu bakış açısını ya da o düşüncesini değiştirir.
Diyor, diyor ki on beş Temmuz darbe girişiminden sonra ülkemiz söz konusu olduğu zaman partim ikinci sırada gelir diyor. Ülke daha önemli diyor.
Şimdi
Ülke tehlikede diyor, yani değer alıyorum diyor.
Şimdi bu, bu, bunu bu profilden bakarak cevaplıyorsa Devlet Bahçeli, ben de bu ülkede yaşıyorum. Ee, olan ve gelişmelerin hepsine bakabiliyorum. Ben şu, şunu söyleyip böyle cevaplandırmak gerektiğini düşünüyorum. Ben bunun cevabını Devlet Bahçeli bu halka veremeyecektir. Ama ben şunun cevabını çok objektif kendi olarak kendi bilgilerimle gördüğümde çıkar ve menfaatler ideolojilerin ya da düşüncelerin önünden geldiğini göstergesi için bu yönünü değiştirdiğini görebiliyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne sorardım? Hayat pahalılığını, hayat şartlarını sorardım.
İşte bu durumları sorarız ha, bak görüyorsun ortalıkta.
Hayatımız zor diye.
Hayatımız zor, iş yok, güç yok.
Çok teşekkür ederim.
Ne sorardım? Ne sorardım? Çok güzel bir soru sordun ve ona teşekkür ederdim. AK Parti'ye destek verdiği için. Ve gerçekten muhalefet olması lazımdır. Yani gerçekten Türkiye'de ikinci parti olması gerekirdi ama nedense üçüncü parti, ben ona hala uğraşıyorum.
Dördüncü parti.
Dördüncü yani dörtte iş fark etmiyor yani. Evet. Ama Saadet Partisi'ne yazıklar olsun yani, gerçekten yazıklar olsun.
Çok teşekkür.
Saadet Partisi milliyetçi bir parti değildir. Saadet Partisi gerçekten e, ne e, yani Türkiye'de ben hayır, hayır.
yani C H P ile beraber yer aldığı için
Biz yıllarca ama e, Saadet Partisi Refah Partisi'nden e, veya Erbakan'dan sonra ayrılan kişidir.
Abi soralım.
Ama gerçekten üzülüyoruz. Yani Çok üzülüyoruz.
çok teşekkür ederim. Merhaba.
Vallahi direkt ona H D P olmasa ona vereceğim.
Niye?
Vereceğim.
Öyle mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ne soracaktık? Hiçbir işsizlik, her, her şey zam geliyor üstüne, işsiziz. Başka ne diyeceğiz?
Çok teşekkür ederim.
Kurban olayım, sağ olun.
Vallahi Devlet Bahçeli karşımda olsa.
Öyle demeyelim ya. Bir demeyelim de.
<laughs> Bu ülkeyi mahveden bir adam o.
Mahveden bir adam.
Evet. Yani nerede bir kasında Devlet Bahçeli var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Küfür. Etmeyelim.
Vallahi ne sorardım? Ee, biraz ülkeyi e, iyiye götürmesini İsterdim.
Devlet Bahçeli mi karşımda olsa?
Evet.
Yani ne soruyor ona, şu anda yapması gerekeni yapıyor zaten. Ama nedir? Onu anlayacak kesim çok az olduğu için adam çok hakiki bir adam, net. Ee, ama diğerleri biraz daha böyle tam siyasi davrandıkları için adamı yanlış algılayabiliyorlar. Ne sorardım? Adamı adam gibi adamsın derdim yani.
Devlet Bahçeli karşınızda olsa ne sorardınız?
Devlet Bahçeli.
Evet.
Ben onu seviyorum ama ya.
İşte biz yine söz ellerinden öperim, saygılar, sevgiler.
Ee, ya işte.
Selam kelam ederim. Ne yapardım?
Ne yapardım? Ya iktidara geçmesini isterdim herhalde onun.
Tamam.
Valla devlet eskiden e, Cumhurbaşkanı dünyanın lafını söylüyordu. Şu anda dediğinden ayrılmıyor. Sebebi nedir acaba?
Onu sorarız. Çok Sağ olun.
Onu sorarız.
Vallahi ne sorardık, niye bu kadar işsizlik var diye mi sorardım bilmiyorum ki.
E niye Devlet Bahçeli? Ha, hükümetin ortağı diye.
Yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Devlet Bahçeli karşımda olursa hiçbir şey sormazdım. Neyi sorayım? Soracak bir şeyim yok.
İyi yapıyorsun, kötü yapıyorsun, saygılar sunurum, teşekkür ederim. Bir sürü şey var.
Vallahi
ellerinden öperim, gözlerinden öperim, bir sürü şey.
<laughs> Ellerimde gözlerimde öpülecek o kadar insanımız var ki. Ayrı mesele. Ama memleket için hangisi hayırlısı Allah onu nasip etsin.
Teşekkür
İçinde çıkarız. O da
Teşekkür ederim.
Ne sorayım, ben dedim ben AK Parti'ye veririm.
O kadar. Teşekkür ederim.
O kadar. Ya oralarını karıştırma dayı.
Teşekkür ederim.
Devlet Bahçeli'yi muhatap almam. O yüzden hiçbir şey sormam.
Teşekkür ederim.
Aferin derdim, oyumu sana vereceğim derdim.
Teşekkür ederim.
C H P
Gençlerin hali ne olacak?
Size
Bir şey sormazdım. Ben memnunum şu an kendisinden. Bu şekilde devam etmesini isterdim.
Saygılarınızı sunuyorsunuz.
Aynen öyle.
M H P lideri Devlet Bahçeli şu an karşınızda olsaydı ne sorardınız?
Ona açıkçası bir şey sormazdım çünkü yetkisi yok diye düşünüyorum.
Olur mu ya, hükümetin ortağı? Nasıl?
<laughs> Hükümetin ortağı da ona söz hakkı söz hakkı vermiyorlar.
Olur mu canım? Çıkarlar milleti çakıcı dedi, ne yapılmıyor? Devlet Bahçeli dedi ne yapılmadı?
Ya onlar
yüzde on bir ile hükümetin büyük ortağı, haksızlık yapmayın.
on bire.
Devlet, evet, yüzde on bir oyu var, devletin büyük ortağı.
<laughs> Yani o da doğru.
Yani hiç öyle o kabul etmem yani.
Yani.
Öyle bir lider yok. yüzde on bir ile iktidar olan lider Türkiye'de yok.
Öyle mi?
Devlet Bahçeli hariç.
yüzde on birim geçecekler.
yüzde on bir oyu var, hükümetin ortağı.
hmm. Doğru, evet. Yani saygılar, saygılar, sevgiler bir şey. <laughs> Evet, bunu öğrenmiş oldum.
Sonra tebrik etmek.
Teşekkür ederim Bahçeli e, Bey'e saygılar, sevgiler. Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Of, çok sözler.
Vallahi hiçbir şey sormazdım. Gerek duymuyorum yani.
Teşekkür
Ya Devlet Bahçeli karşımda olsa inan bunu samimiyetimle söylüyorum.
Değil mi biraz?
Ağır oldu ama çünkü sızlattı bizi. Bizi çok sızlattı. Ya adam ona...
Ama on beş Temmuz'dan sonra diyor ki işte ülkenin yanında yer almak zorundaydım.
Ya, niye on beş Temmuz'da sonra İYİ Parti veya C H P veya H D P veya diğer partiler devletin yanında yer almadı mı? Hepsi devletin yanında. Hepimiz devletin yanında yer aldık. Ne demek? Devlet Tayyip Erdoğan değil ki. Devlet millettir.
Hayır, devlet millettir. Devlet A K P değil. A K P şu anda devleti yönetendir. Ne alakası var? Yani devlet A K P midir? Devlet benim. Devlet sensin.
Devletin yanındayız diyorsun.
Biz devletimizin yanındayız.
Yanında değiliz.
Devletin yanındayım ama A K P devleti yönetecek kapasitede değildir diyorum. Anlatabildim mi? Ha, o yüzden A K P'yi devletin başında devleti yönetmesini istemiyorum ben. Devlet benim. Benim yönetimimi ben A K P olarak istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben gazeteci değilim.
Eyvallah. Vatandaş da sorabilir.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Devlet Bahçeli karşında olsa ne sorardınız? Efendim, soralım mı?
Ya Devlet Bahçeli'ye elime geçeni sorarım da boş ver, ben ondan muhatap olmayayım. Lanet olsun.
Merhaba.
Zaten Türkiye'yi yok eden odur.
Yok eden odur. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Eyvallah.
Ben koyu bir M H P'li olarak yani artık bundan sonra bıktım yani.
Artık yok.
Hayır, artık yok. Yani dünyayı da yarattılar. Tekrardan M H P gelse ben vermem oyumu.
Kızdınız bayağı değil mi efendim?
Efendim?
Çok kızdınız M H P'ye.
Abi işsizlik, yoksulluk her şey aldı başını gidiyor.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hemen istifa etmesini istiyordum.
Hemen istifa. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vardır. Onu bilemem.
Biz illa söyleyin demiyoruz. Ben söylemek istemiyorum. Kararsız merak miydiniz ya da?
Ne sorarsınız? Devlet Bahçeli bir ara AK Parti e, şeyi görüyordu. Yani Karşıydı.
Karşıydı, evet.
Şimdi AK Parti'ye yani kendini neredeyse kaptırmış.
Evet,
kaptırmış zaten ee, bu kadar.
Bir şey sormazdım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Devlet Bahçeli olsaydı neler söylerdim?
Evet.
Yanlış yoldasın derdim.
Yanlış yoldasın.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Devlet Bahçeli karşında olsa ne sorardın?
Hiç hiçbir şey de söyleyecek halim yok.
Hiç kimse de o yok. Teşekkür ederim.
Evet.
Benim karşımda olsa ben dedim ki sen iki tarafta oynuyorsun. Tabii.
Yani bir şey sormazdım ama ben yine oyumu H D P tercih ediyorum. H D P verirdim.
Evet. Teşekkür ederim.
Vallahi soracak bir şey yok ki. Sorsam ertesi gün cezaevindeyim.
Devlet Bahçeli karşımda sorarsa demokrasiye ne katkınız olur diye onu soracaktım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir şey sormazdım. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Devlet Bahçeli karşınızda olsa ne sorardınız?
Nasıl?
M H P lideri Devlet Bahçeli karşınızda olsaydı ne sorardınız efendim?
Ya ne soran, Bahçeli zaten bilmiyoruz. Ne diyor bilmiyoruz. Türkiye zaten batılmış.
Batılmış, Anlaşıldı.
batılmış Türkiye.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Olasın.
Bırakmasını önerirdim.
Başka
Şu an siyaseti bırakmasını önerirdim. Başka hiçbir şey demezdim.
Neden?
Çünkü ne dediğini bilmiyor.
Yapamıyor.
Yapamıyor.
Ya hiç karşıma bile almak istemezdim yani abi.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bir şey istemezdim ya.
Bir şey sormazdım.
<laughs> Sormazdım.
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey sormazdım.
Hiçbir şey sormazdım. Teşekkür ederim. Devlet Bahçeli şu an karşınızda olsaydı ne sorardınız veya ne isterdiniz efendim?
Ee, Devlet Bahçeli mi?
Evet.
Ya ne isterdik? Ya bu ekonomi çok kötü biliyorsunuz yani. Hiçbir şey alınmıyor. Eskiden yüz milyonla gidiyordum bir alışveriş yapıyordum. Şimdi yüz milyonla aynı kiralar artmış, faizler zaten başını almış gitmiş. Mesela Ben bir tane iki yüz elli milyar para çektim, oldu beş yüz altmış milyar. Bu adalet mi yani? Ya.
Yeni mi çektiniz?
Yeni çektim evet. Peki bunlara kim dur diyecek yani? Nasıl olacak bu? Mecburuyum ben. Aynen. Bunlara kim dur, dur diyecek peki? E zaten altın malum başını almış gidiyor. Fakir ne olsun peki?
Artık zor.
Yani ölelim yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi adam derdim.
Adam gibi adam. Teşekkürler.
Allah kafası karışıktır, sonra bir şey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani hesabını nasıl vereceksin öteki dünyada diye sorardım herhalde.
İlk önce yüzünü bulmaya çalışırdım Devlet Bahçeli'nin.
Nasıl?
Çünkü bir eskiden C H P'ye hatırlarsınız eski zamanlarda.
Ekmelettin aday, ortak adayı. Evet.
Evet, şimdi AK Parti ile birlikte. Ve mesela ben sandım M H P'liler de sürekli biz AK Parti'nin yanında değiliz diyor.
O zaman seçmen yok, genel idare.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Devlet Bahçeli karşımızda olsa şunu söylerim. Gerçek anlamda kendisini söylüyorum. Ee, devletin gidebileceği yöne doğru gidiyor.
Çok
Hepsi bu kadar. Rica ederim, iyi çalışmalar.
Yani şöyle tek olmasını daha çok sorardım.
Tek başına.
Aynen.
AK Parti'ye destek tek başına gitsin diyor, öyle mi?
Yani AK Parti ile olsun ama yine de biraz da tek olması lazım.
Direkt siyaseti bırakmasını isterdim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.